Oğlum bu kitap ne bir şey anlatıyor, ne herhangi bir şey okutuyor. Yok, ben bu kitabı daha okumam aga. Kim geldi ya acaba? Oğlum gecenin bir körü. Geldiysen düzgün zamanda. Hayır, durun.
Gel lan buraya.
Bir dakika, beni nereye götürüyorsunuz? Hayır dur, bir dakika. Beni öylesine kapatamazsınız. Kapattılar. Gelme. Gelme. Gel. Ama ben ne tarafa gidiyordum? Kaç! Eyvah, birisi geliyor. Sanırım gitti.